Değerli arkadaşlar, ikinci soruyu çözüyoruz. Sorumuz, bir bölgedeki yıl boyunca belirli tarihlerde gece süresini gösteren grafik aşağıda verilmiştir. Buna göre bu bölgede haritada numaralarla gösterilen yerlerden hangisi olabilir? Şimdi soruya baktığımızda grafikte gece süresinin 16 saat gösterilmiş olduğu yer Güney Yarımküredir. Neden? 21 Haziran'da Kuzey Yarımküre'de yaz yaşandığı için gündüz süresi uzun olacaktır. Oysa 21 Haziran'da gece süresi olduğuna göre Güney Yarımküre'de kış yaşandığından dolayı gece süresi daha uzun olacaktır. Biz grafiğe baktığımızda 2 ve 3 numara ekvator olduğuna göre gece gündüz süresi yıl boyunca birbirine eşit olacaktır. Yani 12 saat gece, 12 saat gündüz olacaktır. Güney Yarımküre'de diğer kalan seçenek ise sadece 4'tür. Yani 16 saat gece olan yer 21 Haziran'da 4 numaradır. Cevap Diyarbakır diyoruz.